Tweetler birikmiş yine. Hadi başlayalım. İlk tweetimiz Altuğ Yücel'den. Allah bir kapıyı kaparsa başka bir kapıyı açar. İkisini aynı anda açarsa cereyan yapıyor. Ona göre cereyan kötü bir şeydir. Anna diyor ki İtalya 1957. Polis bir kadına para cezası yazıyor. Aşırı açık bikini giydiği için. Evet, polis gülümsüyor. Kadın ise biraz ağır böyle, nasıl desem, böyle metanetini koruyor kadın. Beste Nazan. Canım helva çekiyor. Keşke ölsen. Yani güzel. Direkt sonuç. Bedava helva. Sylvester Stallone 74 yaşında, nice senelere. Biliyorsunuz Stallone İtalyan aygırı diyorlar. Şimdi bir ara Red Dead Redemption'ı oynuyorum. İşte iki dağ mı iki tepe arasında dar bir yere geldim bir akşam vakti. İşte insanlar böyle atları bir yerde böyle toplamışlar. Böyle vahşi atlar sanırım. Neyse, birden bir kaos oldu. Atlardan biri kaçtı. Orada hemen oyun bana dedi ki Stallone'u yakala. Allah Allah, Stallone ne? Orada neyse akıl ettim, sözlüğe baktım. Meğersem Stallone aygır demekmiş. Beygir değil de aygır. Orada jetonum düştü. Yani Sylvester Stallone'ye neden İtalyan aygırı dediklerini orada <laughs> anlamıştım. Aygır erkek at demek. Zaten Stallone, Sylvester Stallone İtalyan asıllı diye biliyorum. Rusya'nın en iyi doktoru koronadan öldü. Allah rahmet eylesin. DJ Fırat. Annemler, teyzemler falan bir kafeye gittik. Ben bira söyledim, onlar kahve. Sonra yaktım sigaramı. Annem bir etrafa bakındı. Sonra dedi, iç oğlum, iç sen. İçmeyeceksin de kim içecek? Bak herkes sevgilisiyle gelmiş, sen bizle gelmişsin. İşte böyle anne lazım herkese. Serdar Popoviç. Evli arkadaşlarım sakın evlenme diye tavsiye veriyor. Karınızı boşayın da samimiyetinize inanalım. Yoksa boş yapmayın. Yani. Kafemeyin diyor ki 93 kiloyum, 95'i hamburger. Özer Tezli diyor ki 65 kiloyum, 60'ı yalnızlık. Böyle bir moda başlamıştı. Ben kaç kiloyum? 87, 86.
Kaçı ne bilemem artık. Sanatın tarihi bir tablo paylaşmış ve bir bilgi veriyor. İsa yakalandıktan sonra Yahudi yaşlılar ve baş kahinler İsa'yı ölüme mahkum etmek için bir araya geldiler. Onu bağladılar ve Romalı vali Pilatus'a teslim ettiler. Pilatus İsa'ya şöyle sordu: Yahudilerin kralı sen misin? Meşhur bir sahnedir. Bazen saçmalarsın, sırf birkaç dakika daha fazla konuşabilmek için. Sin City 2005. Evet, harika bir filmdir gerçekten. Selami hocamız diyor ki ikinci dalga koronavirüs gelmeyecek. Çünkü böyle giderse birinci dalga hiç bitmeyecek. Ya hocam, insanlar sörf yapmak için o dalgalar, öyle dalgaları bekliyorlar. Niye bize bu dalgaları çok görüyorlar? Evet, Özgür Koç Küçük İskender'e ait bir sözü paylaşmış sanırım. Diyor ki dikerim böyle hakimi dersen hakime hakaretten 17 yıl yersin. Ama işi eyleme dökersen tecavüzden 2-3 yıl yatar çıkarsın. Hatta hakimin rızası vardı dersen hakimi nikahına dahi alabilirsin. Burası Türkiye, burada adalet diye bir şey yok. Vallahi kötü bir örnek yani. Umarım böyle değildir. Turan Altuner paylaşmış. Harika bir şey oldu biraz önce. Bir yerde kahve içiyorum. Genç bir garson siparişlerimi ikide bir unutuyor. Sonra geldi. Biliyor musunuz, bir kıza aşığım. Her şeyi unutuyorum bugün. Özür dilerim dedi. Dedim lafım mı olur? Sen yeter ki aşık ol. Süper sempatik bir genç. Evet, güzel güzel bir durum. Takao diyor ki lisede İngilizce dersinde yoklama alınırken burada demek yerine here diyenler ne oldunuz? Londra'da master falan yapıyor musunuz? Here, absent vardı bir de here. Biz de diyorduk sanırım. El Eremita, bu adam sanırım İspanyol, paylaşmış. Virginia Woolf's Working Table photographed by Giselle Freund 1965. Virginia Woolf'un çalışma masası. Giselle Freund bunu çekmiş sanırım. Turgay Yıldız paylaşmış. Cem Uzan geliyorum diyor. Uzanacak mısınız? Valla bu adam yatırır memleketi gibime geliyor. Cinnamon Çak. 2700 yaşında inanılır gibi değil.
O Yüzükler Efendisi'ndeki Arwen, o elf, güzel elf kızını paylaşmış. Şimdi bak Cinnamon Çakçım öyle değil, o öyle olmamış. Şimdi bu Arwen aslında 27 yaşında, tamam mı? Bak size de söylüyorum. Onu gören bir dünya görmemiş. Bakmış 27 mi? O demiş. İşte o derken iki tane o da o 27'nin yanına eklenip 2700 gibi algılanmış artık. Neyse. Koray Pehlivanoğlu diyor ki Çin'de dinlerin dağılımı. Nüfusu 1.4 milyar, Müslüman 22 milyon, Hristiyan 49 milyon, Budist 86 milyon, ateist 100 milyon, geri kalan ise eski diğer halk dinleri ve Taoizm arasında dağılmış durumda. En hızlı yayılan din ise Hristiyanlıkmış. Ateist 100 milyon. İlginç. T24 paylaşmış. Kendisini hayali bir şeyhin temsilcisi olarak tanıtıp 7 kişi 17 milyon lira dolandırdı. Helal olsun sana derseniz suçluyu övmekten kötü olur. Ferdi Carrefour. Ferdi Carrefour. Ha, Tayfur gibi. Neyse, adam evinde otururken tutup bir şarkısını sınavda soru olarak sordular. Yine evde otururken soruyu kınayıp hazırlayanları görevlerinden aldılar. Yetmedi, milli değerlere zarar verdi dediler. Adam kettle'ı kapatıyor hazır ayaktayken, hiçbiriyle direkt ilgisi yok. Bu Mabel Matiz olayını kastediyor. Gerçekten adamın hiçbir şeyden haberi yok. Ama bu kettle kısmı komik. Cem Say paylaşmış. Bugün iki farklı bilim dalında Nobel ödülü almış tek insan olan Marie Curie'nin ölümünün 86. yıl dönümü. Laboratuvar defteri hala radyoaktif. Önümüzdeki 1500 yıl boyunca da öyle olacak. Duvar paylaşmış. RTÜK Sıla'nın karanfil klibini yayından kaldırdı. Sigara. Sigara. Pusholder paylaşmış. Hindistan'da bir iş adamı koronavirüsten korunmak için yaklaşık 4000 dolar değerinde altın maske yaptırdı. Hey yavrum yürü, kim tutar seni? Bizim burada maskeyi şuralarına takıyorlar. Ben zaten mal AVM dışında bir yerde takmıyorum. Adamlar bir de hepsi sözleşmiş gibi şu sol dirseklerin üzerine takıyorlar. Şimdi <laughs> eskiden öğrencilere diyordum ki varsayın ki işte ağzınız şu dizinizde olsun, burnunuz sırtınızda olsun. Çocuklar böyle bakıp hocam ne diyorsunuz diye saçmaladığımı zannediyorlardı. Bak, bak nasıl başardık. Maskeyi buramıza taşıyacağımıza ağzımızı ve burnumuzu buraya taşıdık. Bak başardık işte. Sedat Çobandere Demiş ki her 5 kadından 4'ü göbekli erkek seviyormuş. Doğru mu? Orada biri çıkmış demiş ki her 5 erkekten birinin uydurmasıdır. Yani o ya Jim Carrey'nin bir repliği var. Onu bulup mutlaka o konuda bir video çekeceğim. Evet, bugünkü tweetler bu kadar. İyi günler.